İnanılmaz üzgünüm. Canım sıkkın ve moralim bozuk. Bir şeyler yıkılsın istemiyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Çünkü sen bunları gördükçe, kulağına bir şeyler geldikçe, beni gömdükçe gömeceksin. Bunu biliyorum dedi. Yani diyor ki aşkı, duyguyu bir kenara bıraktım. Yani haldır haldır seni kaybetmemenin yollarını arıyorum dedi. Tekrar soralım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yalan. Bakın ay inanılmaz ya. Yani o kadar büyük bir pişmanlığı var ki ya da size söylediği bu yalanlar ortaya çıktığı için etekleri tutuşmuş aklınızdaki kişinin. Duygularında ne var diyoruz? Bencillik. Evet, geçmiş hanesinde yine yaptığımdan, ettiğimden, söylediklerimden o kadar pişmanım, o kadar pişmanım ki Rabia anlatamam size. Yani ben hakikaten e, hani çıçtım, tüyünü de diktim dedi. Evet, tükenmiş bir durumda. E, şimdi diyor ki bütün bu durumlar karşısında artık gerçekten gücümü kaybettim. Bu bir. İkincisi, eğer bu kişinin hayatında biri varsa şu anda o taraf e, ile ilgili konuları, durumları bitirmeye çalışıyor olabilir. E, burada diyor ki beni biraz böyle kuran, e, nasıl derler, bütün bu olayları başıma açan, e, hayatımı böyle cehenneme çeviren, bakın biz sizinle ilgili duygu sorduk, hala ısrarla anlattığı şey kendi hayatında size bir günah çıkarma halinde kişi. Yani diyor tükendim, bittim. Ne diyeyim diyor. Evet bakınız. Sen benim için dedi çok değerlisin. Ben burada bazı şeylerle baş etmeye çalışıyorum. Sen beni her ne kadar gömmeye çalışsan da, sen beni haklı olarak elindeki kozlarla belki de manipüle edecek olsan da, ne olur senaryonuza göre alın. Burada işler çığırından çıkmış. Ee, birkaç hikaye birden dönüyor. Evet, ayrılıktan duyduğu üzüntüyü anlatıyor sana. Evet sevgili dostlar, bu kolektifte muhtemelen e, karşı tarafın yalanı dolanı, size söylediği bir takım konular, bazı şeyler gösterdiği gibi olmayabilir. Bunlar ortaya çıktığı için ilişki alanını muhtemelen siz terk etmişsiniz. Kişi de bu yalanlar ortaya çıktığı için gerçekten çok üzgün olduğunu anlatıyor. Özgürlük uğruna yaptığım ne varsa bütün bunlarla ilgili suçluluk duyduğum, kendimi çok yalnız hissettiğim ama sana karşı, sana dair de hala tutkularımın çok yoğun olduğu ve sen de aşkımı tabii ki ben böyle hatlar yiyince karşılıksız bıraktığın için müthiş acı çektiğim, bencillikle, yalanla, dolanla ilişki bir yere kadar yaşanıyormuş. Bunu fark ettiğim, anladığım bir süreçteyim. Dünyam adeta başıma yıkıldı. Seninle de bu ayrılığı, bu efendim e, aramıza giren konuları, durumları nasıl toparlayacağımızı da çok da bilmiyorum dedi. O zaman soralım. Niyetin ne? Önümüzdeki süreçte ne yaparsın, ne edersin? Şu an biraz dinlenmeye almış olabilir kendisini. Ama ısrarla size şunu söylüyor. Sen dışarıdan nasıl görüyor olursan o durumu ve konuyu